Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkını'ndan yepyeni şok fotoğraflarımız geldi. Neler oluyor arkadaşlar? Yalı Çapkını'ndan en son fotoğrafları sizlerle de bölüşüyorum. Yalı Çapkını'ndan Seyran'la Ferit'in yepyeni özel anlarını hemen sizlere de sunmaktayım. Hiç görmediğiniz, herkesi şaşırtan yepyeni bölüm fotoğraflarıyla karşınızdayız. Neler baş veriyor dizimizin en son fotoğraflarını hemen sizlere de sunmaktayım. Yepyeni olay yaratan şok fotoğrafları sizlere de sunmaktayım. İzlemede olun arkadaşlar.
One time like this, make it pop like this, make it knock like this, make it drop.